Merhaba arkadaşlar, eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni komutumuz Geometric Constraint komutu. Bu komut e, doğruların sınırlandırılmasını e, düzenleyen bir komut. Yani e, örnekler üzerinden gidersek daha açıklayıcı olacaktır. O yüzden bir e, dosya açalım. Geometrik e, alt nokta P R T olarak dosyamızı açalım. Şimdi e, profile komutunu alıp buraya, onu almadan önce bir sketch seçelim. X Y düzlemini aldım elime. E, buraya bir dikdörtgen çizelim beraber. Şöylece alalım. Evet. Şimdi Sketch bölümünün Home e, sekmesinde e, More diye bir bölüm var. Şimdi burada Display Sketch Auto Dimensions diye bir bölüm. E, buradaki e, uzunluklarımızı, açı değerlerimizi bizim e, gösterdiğimiz kısım burası. Burayı aktif e, ettiğimiz zaman bütün açı değerlerini, ölçülendirmeleri görürüz. E, daha sonrasında burada e, Display Sketch e, Constraints kısmını inaktif ettiğimizde bakın şöyle bir değişim oluyor. Bu ortalarda bizim düzenleme yapabileceğimiz e, yerler. Bakın şöyle bu komuttan bir çıkarsak, evet. Bakın line'ın e, bu köşesinde bizim constraint'lerimiz var. Yani sınırlandırmalarımız var. Bu sınırlandırmaları düzenlediğimiz yer e, şöyle göstereyim ben size. More bölümünden Display Sketch e, Constraints kısmı. Burayı kapatabiliriz, açabiliriz. Şöyle bir farkı var. E, buradaki o sınırlandırmaları iptal edersek biz normalde bunu C T R L Z alalım. E, burayı büyütüp küçültürken bakın açı değerleri değişmiyor. Dikdörtgen şeklinde büyüyüp küçülüyor. Yani e, bizim buradaki değişen tek şeyimiz boyutları. Fakat e, biz buradaki constraint'lerimizi kapatırsak bakın büyüyüp küçültürken gördüğünüz gibi e, açı değerlerini değiştirerek büyüyüp büyütüp küçültebiliriz. E, bu bizim için e, bir önemli unsur. Bu şekilde kullanılıyor. E, constraint komutu bu şekilde dursun. Bunu bir e, beraber aynalayalım. E, aynalama komutumuz neydi? Şöyle gelecek olursak mirror curve komutuydu. Nereyi mirror edeceğiz? Burayı mirror edeceğiz biz. Nereye göre? Y eksenine göre edeceğiz. OK dedik. Evet, buraya bir e, mirror ataması yapmış oldu.
E, yani şöyle bakacak olursak e, bunun aynısından buraya da atamış olduk. E, tutup büyüyüp küçülttüğümüz zaman mirror'ın aslında yaptığı işlem e, sağda solda da aynısını yapmakta. E, bundan dolayı bu mirror bizim işimize yaramayacak. Bunu C T R L Z alıp götürelim. E, buradaki değerlerini düzenleyelim. E, yüz dört olmasın, bu yüz olsun. Enter dedim. Sonrasında burası altmış dört olmasın. altmış dört olmasın. Tam altmış olsun. Enter dedik. Close deyip kapattık. Şimdi bir e, profile komutu alalım. Profile komutunda burasını yüz olarak belirleyelim. E, aşağı inelim. Burayı altmış olarak belirleyelim. Sonrasında şöyle de tamamlayalım. Şimdi e, sol taraftakini de yok edelim constraint'leri. Şöyle gelelim. Şöyle kapatalım. Evet. Şimdi gelecek. E, yok ettim. Yok ettim. Yok ettim. Yok ettim. Sağ taraftakinde olduğu gibi dursun. Şimdi mor, e, more kısmından burayı kaldırdığımız zaman hangisinin constraint'li yani e, do, sınırlandırmalı olduğunu, hangisinin olmadığını anlayamayız. Hatta bu açı değerleri gözükecek. Onu da e, kaldıralım. Şöylece e, görelim. Evet. Hatta şöyle şurayı da şöyle düzenleyelim. Tamam. Tamam. Şimdi e, bakın burayı alıp e, bu şekilde yönlendirebiliyoruz. Yani hangisinin constraint'li hangisinin constraint'li constraint e, sahibi olup olmadığını tam olarak göremiyoruz. Fakat e, biz düzenlemeyi yaparken bu e, constraint'leri aktif edersek hangisinde bir sınırlandırma olduğunu, hangisinde bir sınırlandırma olmadığını görebiliriz. Genel hatlarıyla bu işe yarıyor bu komutumuz. E, tabii ki komutumuz içerisinde e, sadece bu şekilde de kalmıyor geometrilerimiz. Mesela bir geometri oluşturalım. Yeni bir geometri oluşturalım. Şöylece çizelim. Sonrasında buradan arc yapalım. Şöyle bir arkımız olsun. Gelelim burada. Sonra burada da bir arc yapalım. Şöylece bitirelim. Bunu da kapatalım. Sonra e, more kısmına gelip burayı aktif edelim. Bakın. E, bu köşelerde de bir e, constraint mevcut. E, mesela burayı da yok edebiliriz. Şöyle geldik. Şöyle. Evet. Gelelim mesela buraya. üç noktanın orada belirdiğini görmemiz lazım. Sonrasında burayı iptal edelim. Bakın. E, burayı oynatmaya çalıştığımızda saçma bir şekilde oh, geri sildi. Evet. Şöyle şöyle alalım.
Silelim. Tamam. Şimdi o köşeyi alıp e, büyütmeye, küçültmeye çalışalım. Bakın çok saçma bir şekilde hareket edecek. Yani burada sınırlandırmayı yapmamış oluyor. E, kopukluk olmuş oluyor aslında bir bakıma. Bu şekilde e, mesela burada bir büyütme küçültme yapmış olsaydık gördüğünüz gibi bu şekilde olacaktı ve yine bozulmalar söz konusu olacaktı. Çünkü orası sınırlandırmıyor. Orası birbirlerine bir bağlantı oluşturmuyor aslında. Bir noktada ikisinin kesiştiğini sağlamış oluyor genel hatlarıyla. E, bu yüzden komutumuzun bu şekilde kullanılması bizim için e, tabii ki önemli. O yüzden komutumuzun e, genel hatlarıyla kullanımını bilmekte fayda var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.